Birçoğumuz hayatın çok zor olduğunu düşünürüz. Hayatı bu kadar zor kılan ne diye düşündüğümüzde ise aynanın karşısında kendimizi buluruz. Sen varsan her şey var, sen yoksan hiçbir şey yok. Beklentilerimiz ile doğru orantılıdır mutluluğumuz. Beklenti çoğaldıkça bataklığa saplanır kalırız. Halbuki bu dünyada hiçbir şey bize ait değil. Nefesimizi bile kontrol edemiyoruz. Bize hediye edilen tek şey ise zaman. Hayatımız boyunca zamanı etkili kullanamıyorsak sahip olduğumuz tüm materyallerin sadece modern anlamda kölesi oluruz. Sahip olmayı değil de sahip çıkmayı öğrenmemiz gerekir. Bu sayede hiçbir şeylere sahip olmadan da bu dünyanın nimetlerinden faydalanabiliriz. Dünyada yalnız olduğunuzu ve sizden başka kimse olmadığını düşünün. Hayatta kalmak için her şeyden önce zaruri ihtiyaçlarımızı gidermemiz gerekiyor. Peki böyle bir durumda temel gereksinimimiz ne olurdu? Tabii karnımızı doyurmak. İnsan için karnını doyurmanın en temel yöntemi de ekip biçmek. Peki insanlık tarihi ilk hangi tahılla var oldu? Elbette buğday. Gelmiş geçmiş bütün medeniyetler buğday ekip biçerek temel besin ihtiyacını karşıladı. Gel gelelim günümüzde buğday denildiğinde her birimizin aklında soru işareti belirliyor. Kaç bin yıldır sorun çıkarmayan bu tahıl ne oldu da yaramaz bir varlığa dönüştü sizce? Doğaya baktığımız zaman ne kadar muazzam olduğunu şahit oluyoruz değil mi? Mevsimler geçiyor sırasıyla. İlkbahar, yaz, sonbahar ve kış. Ekosistem ve içindeki her canlı mükemmel bir şekilde görevini yapıyor. Bizler de doğanın bir parçasıyız ve doğayı hayranlıkla izliyoruz. Örneğin bir ağaç vakti geldiği zaman çiçek açıyor ve meyve veriyor. Peki bu doğal döngü içerisinde bizim de doğal olarak hücrelerimizin yenilenmesi gerekmiyor mu? Elbette gerekiyor. Ama bizler doğal beslenmediğimiz için vücut belli bir süre sonra alarm vermeye başlıyor. İnsanoğlu doğa ile savaş içinde. Kazandığımız an kaybettiğimiz gün olacak. Mustafa Kemal Atatürk der ki, sağlam kafa sağlam vücutta olur. Peki sağlam bir vücuda sahip olabilmek için sağlam gıda tüketiyor muyuz? Mesela en çok tükettiğimiz tahıl olan buğday ne kadar sağlıklı? Önemli olan sorunu çözmek değil, sorun çıkarmamak. Hasta olduktan sonra doktora gitmek elbette gerekli. Ancak asıl önemli olan hasta olmamak. Bunun içinse yapacağımız şey fermente gıda tüketmek. Bu sayede hem sağlıklı olmak hem de sağlık ve israf giderlerini kısmak mümkün.
İnsan doğası gereği hep merak içindedir. Doğduktan sonra hemen öğrenme eğilimine girer. Öğrenmeye de ilk olarak anne ve babasını taklit ederek başlar. Esasında henüz bebekken dahi hafızamız tüm uygulamaları algılar, en sağlam öğrenme şekli de görmek ve uygulamaktır. Bu yüzden eğitimde amacımız görseller ile öğrenmeyi kolaylaştırmak olacak. Önem verdiğim bir konu da israf. Kültürümüzde ekmek yere düştüğü zaman yerden alınarak üç kez öpülür ve alnına değdirilerek yüksek bir yere konulur. Gel gelelim bugün bu nimete gereken önemi vermiyoruz ve onu çok israf ediyoruz. Bu kadar önemli bir nimet çöpe atılıyor. Ekşi mayalı ekmek ile israfı azaltmanın da mümkün olduğunu göreceksiniz. Şimdi gelin en temel besinimiz olan ekmeği birlikte anlayalım ve Anadolu'nun bize sunduğu nimetleri yeniden hatırlayalım.